Biliyor musun?
İbrahim Bey şahit yazdı bir de.
Ha, ben de şahit yazmış.
Sen kendi cep telefonun var mı? Sen kendi cep telefonun var mı?
Şimdi ben de hiç ne mahkeme görmüşüm ne de bilmem ne.
Dur şey söyle biraz.
Hakimim dedi neyin dedi. Dedim ki akrabamız olur dedi işte Ali'çi. Bu neyin arkadaşım dedi. Doğru söyleyecek misin? Ondan taraf olursa mı? Yani o zaman bile ben dedim ki gerçek neyse ben oyum. Ben gerçeklerin dışına çıkmam dedi.
Evet.
Vurdu dedim, gördüm falan dedim işte. <laughs> O zaman böyle hakim dona kaldı biliyor musun?
O zaman 6 ay ceza verdiler ya.
Elimi de
Bana ne ya? İsterse babam da olsa gerçekten yine...
Güzel yaptın Metin aldın iyi yaptın. Ha bu kızı da al. Neyi? Ayşe.
Evet, evet.
Ne o Bülent Ersoy'un şeyi gibi.
Aman.
Bana gelmiş yolda gelirken de hepsini söyledim ki İbrahim Bey'le arkadaşım küçükten beraberdik.
Yenge.
Ondan sonra asker oldu yine ben ona mektup yazardı, benim
Evet.
Yüksel.
mektup yazdı, haberleşirdik.
Vereyim. Dedem dedim.
Ondan sonra ev yaptım bana
Bülent Ersoy.
Ha ha.
İki
para verdi bir ara dedim onu. Benden şey yaptı, çağ olsun dedim.
Ablacığım benim telefonun sonu 77
Ondan sonra
Benimkini de yaz.
24.
Tercan'a giderdim ben hiç bir
Şey ablan yazsın.
Ben
kelebekte bırakmazdım.
Benimkini de yaz.
sana para mı verdim?
Ha?
0536
Para mı verdim sana?
Yok yok para verdim ben evi yaptım sana yine
536
Evet.
para verdim ben.
364
Evet.
Para lazımdı bana.
63 51.
Ha?
Ha, sen bana para verdin.
Yani ben sana para verdim.
Ha, yine verdim senin paranı da.
Ya vermemişsin.
Sağ ol yani onu da verdim.
Bana bak. Vermemiş ulan o paramı bak.
Sen kendi kendine şüphelene.
Bak ya o günden bugüne o para epey para etmiştir ya. O zaman köydeki hisselerinden bana verecek şeyleri var.
Öyle mi?
Can sağ olsun.
Şimdiki
Şimdi
Ben dedim size mirasın sahibi çok az.
Aşkale'de ev yapıyorum ben geldim sana dedim ya bana biraz para lazım işte.
Aa, doğru söylüyorsun. Muazzez ablanın Muazzez Polat Zeliha
Seyidin al bunu 100 lira mıydı neydi verdim bana ben yaptım bilmem ne.
hiç bilmiyorum. Hiç bak sen söylüyorsun benim hatırıma geliyor.
Yani onlardan önce de saygım,
Bilmiyorum.
Sıcak.
sevgim vardı bana.
Muhakkak.
Anam baban rahmetli, Allah rahmet etsin. Ama anam zaten her
Geç,
Evet.
zaman dediğim ama. Beni çok severlerdi.
geçen günü
Söyleyeceklerinizi güzel şeyler söyleyin de.
Ben bir de zamanda yetim kalmıştım ya.
Evet.
Onlar gelirlerdi yanıma ikisi de abla, teyze, şey, Hüsnü.
İlgi alaka göstermişler. Yetim insan sevinir.
Hatta dediler emdi memdi de kayınvalide emmiş öyle derlerdi.
şimdi Şerban geçen günü benim bir personel aradı da dedi ki
Ben onu
Ha.
müdürüm dedi ben hiç unutmam dedi.
Emmiş.
Senin sayende benim evim oldu.
Ben de duydum.
Senin sayende benim evim oldu.
Ha.
Ya ne demek dedim ben nasıl senin sayende?
Olabilir nereden var işte.
Dedi ki belirli bir miktar paramız noksandı. Biz de isteyelim istemeyelim istedik. Tamam demiş vermişim. Bak hiç aklımın köşesinde ucunda bilmiyorum ki ya yok.
Ay. Ya görüyor musun? Dönmüş tekrar geriye.
Ha.
Hatırlamış meseleyi.
Ama o da bir kişi unutmamış.
İşte. Ahtı vefa.
Ha, ben unutmuşum.